Kariyer Bankası YouTube kanalından herkese merhaba. iki bin yirmi üç yılı bekçi alımı için adayların heyecanlı bekleyişi devam ediyor. iki bin yirmi iki bir Çarşı ve Mahalle Bekçisi sonuçlarının duyurulmasının ardından binlerce aday yeni duyuruları beklemeye başladı. İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü Polis Akademisi Başkanlığı'nca gerçekleştirilen bekçi alımlarında en az lise mezuniyeti ve yirmi yedi yaş şartı aranıyor. Adaylarda K P S S şartı aranmadığı için bekçi alımlarında yoğun ilgi gözlemleniyor. Yeni ilanlar iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde bekleniyor. Geçtiğimiz dönem bekçi alımı yıla yayılmış, sonuçlar altı Ocak iki bin yirmi üç tarihinde Polis Akademisi adresinden yayımlanmıştı. iki bin yirmi üç yılında yeni ilanlar için de yılın ilk çeyreği işaret ediliyor. Artan ihtiyaçlar doğrultusunda yeni alımların geçen alıma göre daha fazla olması da beklentiler arasında. En son bekçi alımı duyurusunda aranan şartlar nelerdi? Videonun açıklama kısmına bıraktım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bekçi alımı ilanları yayımlandığında kaçırmamak ve mobil cihazınızdan takip etmek için Kariyer Bankası mobil uygulamasını Google Play üzerinden ücretsiz indirebilirsiniz. Siz hangi iller için bekçi alımı duyurusu bekliyorsunuz? Yorum kısmından yazarak bizimle paylaşabilirsiniz. Herkese iyi günler, saygılar sunuyorum.